Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İbi ve Zaman Adası karakterlerini tanıtacağım size arkadaşlar. Değişik bir sürü İbi'nin karakterleri var arkadaşlar çizgi dizisinin. Ekranda gördüğünüz hükümdar Horat. Burası Zaman Adası. Kum gözcüsüyle buz gözcüsü burayı basıyor. Her yeri buz ediyorlar, kumla dolduruyorlar. Şimdi sırayla tek tek karakterlerini size göstereceğim arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, gelen kum gözcüsü arkadaşlar. Bundan önce kum gözcüsü bu sahneye gelene kadar her yeri kum yaptılar. Buz gözcüsüyle Borra'nın planını ele geçireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takla atıyor ve gidiyor. Ve gelen buz gözcüsü arkadaşlar. Her yeri buz yaptığı zaman adasını Horrat'ı da kaçırdılar. Nereye götürdü belli değil. Saklı kıtaya, pardon, saklı kıtaya götürdüler. Gelen Tosi. Bunların peşinden gidecek kahramanlardan birisi İbi ve arkadaşları gidecek. Gelen Tik Tak. Uno'nun o çocukları. Onlar da burada Horat'la oyun oynuyordu. Hatta dediler özleyeceğiz onu. Tik Tak, bu Tik Tak. Tik Tak'la Tik Tak aynı. O da üzüldü ve Borra'nın Horat'ın peşine gidecekti arkadaşlar. Uno. Uno da Uno buz gözcüsü Uno'yu buz yaptı ve Uno kurtuldu. Ondan sonra Saklı kıtaya Horat'ın peşine gitti. Buz gözcüsü kum gözcüsü Horat'ı oraya götürdü. Ve gelen yardımcı Tutta. Horat'ın yardımcısı İbi'ye söylüyor saklı kıtaya götürdüğünü, onlar da peşine gidiyor. Gelen İbi, çizgi dizisinin başrolü ve kahramanı İbi. İbi'ye video like istiyor. Gelen deprem gözcüsü, bu sahnede değil diğer sahnede televizyondan bilgi geliyor. Deprem oluyor diyorlar. Çabuk buraya gelin, İbi'den yardım istiyorlar. Gelen zaman hükümdarı Horat, bal diyarı. Borra bunu istiyor, işte saklı kıtaya götürdüler zaman hükümdarı Horat'ı. Ve gelen kar gözcüsü. Kar yağdırarak mevsimleri değiştirmeye çalışıyor. Borra'nın planını hayata sokmaya çalışıyor ama İbi ve Tosi arkadaşlar izin vermeyecek arkadaşlar. Gelen Bon Bon. İsmi çok güzel. Şarkı söyleyerek geliyor. Çok tatlış bir karakter ve gidiyor. Görüşürüz. Gelen yağmur gözcüsü. Bunun videosunu da çektiğim, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve taklasını atıyor gidiyor. Borra'ta şekil yapıyor gidiyor. Ama yakalanacak. Ve gelen sis gözcüsü arkadaşlar. Sis gözcüsünün ağzı açık kalmış. Çizim videolarımız var arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Gelen İbi'nin annesi Lali. Bu bölümde Tosi ile karşılaşıyorlar. Yürüyemiyordu. Yürümeye temiz hava ona gelmiş. Yürümeye başladı. Gelen uyku gözcüsü. İllüzyon'un kardeşi. Ve sörf yaparak gidiyor.
Görüşürüz. Gelen fırtına gözcüsü saklı kapıda, kapının önünde İbi'yi fırtına yaparak bütün dizi karakterlerini bal diyarın köşelerine uçuran fırtına gözcüsü. Gelen Hoppa ve kankisi Pumpa da geliyor.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videolar istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video bitiyor ama devamı da var arkadaşlar. Onu da seyredebilirsiniz. O da başka seride. Şimdi 6 dakikalık video. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.